dört Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi Göreme bölgesindeyiz. Göreme'de gün doğumu çekecektik. Hava biraz sisliydi, pusluydu, bulutluydu. E, fakat bulutlar olmasına rağmen, sis çökmesine rağmen balon kalkmasına mani olmadığını düşündük. Hava, çünkü rüzgar hızı saat on kilometrenin altında olduğu zaman, saatte on kilometrenin altında olduğu zaman balon kalkışına uygundu. Rüzgar yoktu fakat sisten dolayı S H G M yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü izin vermedi. Biz de drone uçuraraktan sislerin üzerinde bakalım o deniz görüntüsü oluyor mu, sis bulutu deniz görüntüsü oluyor mu diye onu çekmek istedik. Şu anda doksan metre, doksan üç metre, doksan yedi metre yerden yükseliyoruz. Bunu, e, şu anda yaklaşık yüz on yedi metre sonrasında bulutların üstüne çıkmış olduk görüldüğü üzere ve burada o sis bulutu, sis denizi manzarası, e, bulutların üstünden sis denizi manzarası oluyor mu, bulut denizi manzarası oluyor mu diye yükseliyoruz, yükseliyoruz. Bu esnada güneş doğdu. Bulutların üstünde güneşin görüntüsü var. Aşağı yaklaşık yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli metre civarında bulut katmanı var idi. Şu an hala yükseltiyoruz drone'umuzu. iki yüz metreyi aştık. E, nihayet bulutların o katman katman, e, görüntüsüne ancak ulaşmış olduk sayılır. Biraz daha yükseliyoruz. Fakat şarjımız şu anda yüzde yirmi civarında kaldı. E, bu da on sekiz sayısı, e, drone'umuzun, e, havada bulduğu G P S sayısı ne kadar çok olursa o kadar bağlantı kalitesi artmış oluyor. Yerden iki yüz altmış iki yüz yetmiş metre yukarıdayız ve bulut manzarası bu şekilde. Bulutlar Göreme bölgesinin bir kesimini kapatmış. Şu an doğu kısmında güneşi do-, do-, gördüğümüz kısımda Erciyes Dağı da görüntü alanımıza girdi. Bu kısımda Ürgüp'ün görüntüsünü göremiyoruz. Şu yukarıdaki biraz, e, tü-, tümsek gibi olan yer Kayakapı bölgesi. E, bulutlar şehri tamamen kapatmamış ama Göreme'de, Kızılçukur Vadisi'nde ve diğer vadilerde, e, kapatmış şekilde. Biz yerden üç yüz otuz metre yüksekteyiz ve yavaş yavaş, e, aşağı inmek zorunda kalıyoruz. E, şarjımız yüzde on altı. Düşük pil uyarısı verdi. Otomatik inişe geçiyor drone. Biz de bu, bu esnada hem görüntü alaraktan hem de yavaş yavaş aşağı indirmeye başlıyoruz. E, şekilde gözüktüğü şekilde ye-, kırk dört metre kalktığımız yerden, drone'un kalktığı yerden uzaklık olarak, e, kırk dört metre, yükseklik olarak şu an iki yüz elli altı iki yüz altmış metre civarındayız. Şu görünen yer Ortahisar ya da Uçhisar olsa gerek. Tam emin olamadık. Tekrardan şöyle bir yaklaşalım. Yerden yavaş yavaş iniyoruz. Döne döne iniyoruz ki bulutların dört tarafında, yani çevremizde ne kadar görüntü olduğunu görelim diye yavaş yavaş iniyoruz, iniyoruz ve bulutların içerisine yaklaşık iki yüz metre civarındayken yavaş yavaş girmiş oluyoruz. Yani bulunduğumuz yerden iki yüz metre yükseklikte, yaklaşık yüz seksen metre yükseklikte yeniden bulutların içerisine girdik. Yani yaklaşık bulunduğumuz bölgeden, bulunduğumuz vadinin, işte bulunduğumuz tepenin, e, yukarısında yüz yetmiş metrelik bir bulut katmanı vardı. Burada drone'umuzu aşağı indirirken bulunduğumuz yerde sabit şekilde indiriyoruz, düz şekilde indiriyoruz. Fakat, e, bulunduğumuz konumdan, drone'u kaldırdığımız noktada kırk dört metre uzakta, e, kaldırırken kolay. Çünkü havada hiçbir şey yok diye rahat rahat kaldırabiliyoruz ama inerken, e, ka-, geldiğimiz yere bulmak çok kolay olmayabiliyor.
Haritadaki görüntüden tam seçemeyebiliyoruz. O yüzden yavaş yavaş iniyoruz ki e, şu an bizden yetmiş seksen metre yükseklikte drone ve sadece bulut görüntüsü görüyoruz şu an. Şarjımız yüzde on bir oldu. Hava rüzgarsız olduğu için bu drone, e, bu şarjda yüzde on şarjda yaklaşık iki dakika daha uçurabiliriz manasına geliyor ama tabii ki riskli ve bu esnada kendimizi anca görebilme fırsatı olduk. yirmi dokuz metre yükseklikte, e, bulunduğumuz noktayı gördük. Bulunduğumuz tepeyi anca görebilmiş olduk. Şu an bizden on yedi metre uzaklıkta ve drone'umuzu biz kendimiz tespit ettikten sonra, e, madem bizim görüntümüz, silüetimiz oluştu, görünebiliyor. Şöyle etrafımızda bir dönelim diye, e, yan açıdan, buna pan hareketi deniyor galiba. E, yandan şöyle bir drone'umuzu hareket ettirelim dedik. E, şu anda üç metre diye algılıyor ama işte bir iki metre oynayabilir. Bulunduğumuz noktada bu şekilde bir sisli havada, Göreme bölgesinde, bulutların içerisinde, keşke bir de balon olsaydı ama balonlar için tabii riskli olmuş oluyor. O yüzden böyle bir çekim yapmış olduk. Ee, daha balonlu videolarımız, ee, ve Göreme bölgesinden, Kapadokya bölgesinden başka videolarımız için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.